Vali Ali İhsan Su, vatandaşlarla iftar yaptı. Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Ali İhsan Su, Büyükşehir Belediyesi'nce kurulan iftar çadırında vatandaşlarla iftarını açtı. Dağkapı Meydanı'ndaki iftar çadırında vatandaşlarla iftar öncesi bir süre sohbet eden Vali Su, rahmet ve mağfiret ayı Ramazan'ın bereket getirmesi temennisinde bulundu. Vatandaşlarla beraber dua eden Vali Su'ya iftar programında Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi eşlik etti. Üç ayrı noktada iftar çadırları hizmet veriyor. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, Dağkapı Meydanı, Kurşunlu Cami Meydanı, Bağlar Cengizler Caddesi'nde kurulan iftar çadırlarında günlük altı bin kişiye iftar veriyor. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi'ne ait hasta ve hasta yakını misafirhanesinde kalan vatandaşlara Ramazan ayı boyunca iftar ve sahur veriliyor.